Sayın Valim.
Sağ olun. Efendim?
Manisalılar Vakfı'nı kurduk bugün.
İyi, hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Ee, şimdi bir buçuk ay oldu.
Hayırlı olsun.
İnşallah vakıf olarak e, İstanbul'da oturuyoruz.
Siz İstanbul'da oturuyorsunuz dolayısıyla.
Ama ailem burada.
Evet.
Kardeşlerim, diğer çocuklar.
Hmm, gidip geliyorsunuz.
Tabii tabii gidip geliyoruz.
Evet.
Biz gece iki gibi çıktık Sayın Valim.
Siz de mi İstanbul'dasınız?
Evet, biz hepimiz İstanbul'dan geliyoruz.
Evet, İstanbul'daki Manisalar Vakfı.
Gece iki gibi çıktık.
Öyle mi?
Evet, evet.
Manisa İli İlçeleri Hizmet Vakfı Kurumu Başkanı Ercan Oğuz.
Evet.
Benim notum bu. Ama bu İstanbul'daki Manisa'da.
İstanbul'daki Manisalar Vakfı.
Evet.
Ha, tamam, ben burada bir organizasyon sanıyorum yani.
Zaten efendim bir de Manisa'nın yüksek öğrenime e, şey için bir destek için bir vakfı var. Ankara'da o da yaklaşık bir kırk elli sene evvel kurulmuş. Onun dışında herhangi bir vakfı yok Manisalıların.
Bu geçen o, o iftarı organize yapılabilir.
Daha derneğin yapamadığı daha güzel işler yapılabilir düşüncesiyle arkadaşlarla biz vakfı kurduk.
Şimdi derneğin kuruluşundan bu yana ben e, İsmail Başkanımız doksan sekizli yıllardan beri takip ediyorum.
<laughs>
Hatta geçen dönemde Ercan